Merhaba arkadaşlar. Bugün size Blue Whale, yani mavi balina hakkında bilgi vereceğim. Lütfen hassas olanlar tam da şu anda videoyu kapatsın ve izlemesin.
Mavi Balina oyunu tam 50 görevden oluşmaktadır. Size bu 50 görevin neler olduğunu madde madde söyleyeceğim. 1. Jilet yardımıyla eline F-35 yaz, fotoğraf çekme bize gönder. 2. Sabah saat 4:20'de uyan ve sana göndereceğimiz psikopat videoları izle. 3. Kolunuza derin olmayacak şekilde 3 çizik atın ve fotoğrafla kanıtlayın. 4. Bir kağıda mavi balina resmini çizip fotoğraf atın. 5. Balina olmaya hazır hissediyorsan bacağına jiletle evet yaz. 6. 5. maddeye hazır değilsen kendini cezalandır ve birçok yerine çizikler at. 7. Size verilen şifreleri çözün. 8. Elinize F40 çizin, çizikler derin olmasın. 9. VKontakte hesabınızdan durumunuza ben balinayım yazın. 10. Korkularınızı aşın. 11. Sabah saat 4:20'de çatıya çıkın ve bir fotoğrafla kanıtlayın. 12. Kolunuza jilet yardımıyla bir balina çizip fotoğraf gönderin. 13. Gün boyunca korku videoları izleyin. 14. Size gönderilen müzikleri dinleyin. 15. Dudaklarınıza kesikler atın, fotoğraf yollayın. 16. Elinize iğneler batırın ve kanıtlayın. 17. Kendinizi hasta edin. 18. En yüksek çatıya çıkın ve kenarında biraz bekleyin. 19. Bir köprünün üzerine çıkıp kenarına gidin ve orada biraz bekleyin. 20. Bir vincin tepesine çıkmayı deneyin. 21. Güvenilir birisi olup olmadığınız kontrol edilecek. 22. Skype aracılığıyla sizin gibi bir oyuncuyla konuşun veya oyunun yöneticisiyle sohbet edin. 23. Çatıda bir müddet oturun. 24. Size verilen şifreli görevi çözün. 25. Gizli görev, her oyuncuya bu maddede çeşitli gizli görevler verilir. 26. Başka bir oyuncuyla buluş. 27. Oyun kurucusu size ölüm tarihinizi söyleyecek ve kabul etmek zorundasınız. 28. Sabah saatlerinde rayların üzerinde yürüyüş yapın. 29. Gün boyu hiç kimseyle tek kelime konuşmayın. 30. Balina olduğunuza dair yemin edin ve 49. maddeye kadar yöneticinin size gönderdiği video ve müzikleri izleyip dinleyeceksiniz. Ve başka oyuncularla zaman zaman sohbet edeceksiniz ve bazen ufak çizikler atacaksınız. Son olarak 50. maddede ise yüksek bir çatıdan atlayıp intihar et. Son maddede oyunculara aslında farklı ölüm senaryoları verilmiştir. Kimisi çatıdan atlarken, kimisi denize göle atlıyor, kimi ise kendini silah ile vuruyor. Son görevde ölenlerin ölüm şekilleri değişkenlik göstermektedir.
Bu oyunu oynayan insanlar, kendi içlerinde sorun yaşayan ve hiç kimseyle bu sorunlarını paylaşmayan, çekingen insanlardır. Bu oyuna erişim normalde zordur. Ancak oyunu VK adlı Rus tarayıcıdan ulaşmak mümkündü. Zaten oyunun kurulduğu ülkede Rusya'dır. Toplamda 150 kişi bu oyun yüzünden öldü ve bazıları Türk. Bu oyunda casus yazılımlar vardı ve yazılımlar sayesinde oyuncuların kişisel bilgileri oyunun kurucusuna ulaşmaktaydı. Ve bu bilgiler tamamen şantaj amaçlı kullanılmaktaydı.
Kullanılan cihazın galerisi ve kamerası, oyun kurucusu tarafından incelenir ve çıplak fotoğraflar üzerinden şantaj edilirdi. Galeride fotoğraf yoksa, kamerasına bağlanıp uygunsuz anları kayıt edilir ve bu şekilde şantaj yapmaya devam ederdi. Bu sebepten dolayı oynamak istemese de oyuncu, mecburen oynamaya devam ederdi. Zaten iç dünyalarında sorunlar yaşayan oyuncular, oyun yüzünden daha fazla içe kapanık yaşarlar. Ve her madde, aslında bir günü temsil eder. 50 günün sonuysa, ölüm ile son bulur.
Oyun 2015'te Rusya'da çıkmasına rağmen farklı ülkelerde de oynandı. Bu ülkelerden biri Türkiye. Peki Rusya'nın tarayıcısından açılabilen bu oyunu nasıl yabancılar da oynayabildi? Tabii ki yerel haberler yüzünden. Yerel haberlerde bu konu ele alındı ve haberi olmayan gençlerin haberi oldu ve biraz araştırmayla VK adlı tarayıcıdan oyuna erişim sağladılar. Ve sonuçları maalesef acı oldu. Tespit edilen oyun kurucusu 2016 Kasım ayında 21 yaşındaki Philip Budeikin suçunu kabul etti ve Rusya'da tutuklandı. Duruşmada toplumda temizlik yaptığını ve kurbanların biyolojik atık olduğunu söyledi.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.